Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye Yüzyılı vizyonuyla geliştirilen çevre ve doğaya saygılı dev enerji projesi Karaman Güneş Enerjisi Santrali ile Sakarya üretiyor, Türkiye kazanıyor. Başkanımız Ekrem Yüce'nin doğa dostu enerji üretimi yaklaşımıyla Karaman Atık Su Arıtma Tesisi'nin yanında bulunan 55 bin metrekarelik alanda kurulumu tamamlanan Güneş Enerjisi Santrali'nde 14 bin adet 400 watt gücünde güneş paneli ve 5 adet merkezi inverter kullanılarak 5 megawatt kurulu güce sahip elektrik enerjisi üretilecek. Tükettiğini üreten şehir Sakarya iddiamızla hayata geçirdiğimiz dev tesis 8 gigawatt kapasitesiyle bir yılda toplam 4000 hanenin elektrik ihtiyacını karşılayacak. Karaman Güneş Enerjisi Santrali tüm ülkemize hayırlı olsun. Ekrem Yüce, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı.